Büyükşehir Belediyesi 5 Kasım'da gerçekleştirilecek 3. etap raylı sistem projesi referandum öncesi bilgilendirme toplantılarına devam ediyor. Başkan Menderes Türel projeyi tanıtmak için Kepez'in Varsak, Ayanoğlu, Fevzi Çakmak, Karşıyaka ve Demirel mahallelerindeydi.
Kepez ilçesi 5 Kasım'da yapılacak referandum için geri sayıma başladı. 3. etap raylı sistem projesinin tanıtımları Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel tarafından yapılıyor. Kepez'in farklı mahallelerinde her akşam deyim yerindeyse referandumun heyecanı yaşanıyor mahallelerde.
Başkan Türel Kanal V canlı yayınında projeyi anlattı.
Büyük bir çoğunlukla %50'nin üstünde en az olmak kaydıyla bize raylı sistem 3. etap güzergahının yapılması hususunda bir oluru varsa, bir desteği varsa biz de derhal kolları sıvayacağız. Aralık, Ocak gibi bir senede inşallah raylı sistemin 3. etabını tamamlamış olacağız.
Toplantıya katılan Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü şehir merkeziyle Kepez'i birbirine bağlayan hattın önemli olduğunu ifade etti.
Çok önemli bir proje. Antalya merkezi Varsak'a kadar Kepez'in içerisinden geçerek bağlayacak fevkalade modern, güzel bir proje. Bunda hiçbir tereddüt yok.
AK Parti İl Başkanı Rıza Sümer ise 3. etap için yapılacak referandumda AK Parti'nin kolektif akıl ilkesinin yansımasını gördüğünü belirtti.
Kepez için, Antalya için en önemli yatırımlardan, en büyük yatırımlardan bir tanesinin halk oylaması. O bizim partiyi kurarken bir ilkemiz vardı, kolektif akıl diye. O kolektif akılın şu anda yansımasını görüyoruz ve sandık kuruyoruz.
3. etap raylı sistem projesinin uzunluğu 23 kilometre olacak. Projeyle Antalya'daki raylı sistem uzunluğu 55 kilometreye ulaşacak. 23 mahallede yapılacak referandumda oy verme işlemi saat 8.30'da başlayıp 17'de sona erecek.
Halkımız bize hadi bakalım Menderes Başkan kolları sıva, bu işe koyul diyorsa o zaman biz gereğini yapıyoruz.
Projeyle Varsak, Sakarya Otogar, Meltem, Üniversite, Antalya Müzesi'ne tramvayla ulaşım sağlanabilecek. Proje için yaklaşık 150 milyon euro bütçe ayrıldı.